Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle look look videosu oynayacağız.
Bakın burada ne var? Evet, biz bugün look look oynayacağız arkadaşlar. Çok zevkli, inanılmaz renkli bir oyun ve Ada bu oyunda çok başarılı. Şimdi biraz Ada kurallarını anlatsın. Adanın takıldığı yerde ben size eşlik edeceğim. Adacığım, bu oyunun kurallarını bize anlatır mısın? Evet.
İlk önce bu kartları böyle düzeltmeniz lazım. Çünkü hilelik olmasın.
Hilelik olmasın arkadaşlar. Kesinlikle.
Kartlar açık açık bırakmayın kartları oynarken.
Şimdi kartlarımızı diziyoruz. Adacığım, bize dizer misin lütfen kartlarımızı? Size kurallarını anlatacağız. Ama önce bir kartlarımızı dizelim. Evet, gördüğünüz üzere bir mavi geldi. Bir kırmızı daha. Ve pembe benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Pembe.
Annemin hep pembe lollipop görünce onu yiyor.
Evet, pembe lollipoplara asla dayanamam. Nerede görürsem onları yerim. <laughs> Haydi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kartlarımızı ve karakterlerimizi dizdik. Gördüğünüz gibi burada rengarenk kartlar. Evet kartlar, şimdi bu bunun kurallarını oynarken evet, oynarken anlamanız daha güzel.
Arkadaşlar ben yerde oynamak isterdim çünkü look look yapacaktım.
Şöyle söyleyeyim ben size. İlk look look'u şurada görüyorsunuz, look look yazıyor. İlk look look'u yapan kazanıyor. Değil mi Adacığım? Aynen öyleydi. Evet, biz bakın oyuna başlayalım, siz daha iyi anlayacaksınız. Başla Ada. Ada bir kart çekiyor.
Hilelik yapmadım ama arkadaşlar.
Hilelik yok. Bakın burada bir kırmızılı, gördüğünüz üzere daire içerisinde renkli kart.
Arkadaşlar ben diyorum ki bu look look.
Look look. Ada buldu ve ilk L'sini aldı arkadaşlar. L'sini buraya koydum. İkincisi de ben de çekiyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir karakter çıktı. Şimdi bu karakteri bunların içerisinde bulmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Devam. Evet. Hadi bakalım. Adacığım bulmaya çalış. Ben de buluyorum bu arada. Dın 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 dın.
Look look.
Aa, gördüğünüz üzere Ada hemen buluyor. Bana hiç bak, gördüğünüz üzere burada.
Arkadaşlar bunu bunu bana yenemeyeceğinizi sanmıyorsunuz.
Evet, Adayı bunda mümkün değil yenmek. Gördüğünüz üzere burada
Markat.
evet Look'un O'sunu da oluşturduk. Evet, şimdi bir tane daha kart çekiyorum. Evet, şimdi bakın mavi ile pembe geldi. İkisi arasındaki aynıları, aynı karakterleri bulmaya çalışıyoruz. Başlıyoruz. Evet. Hmm.
Ha, bu birazcık zor gibi.
Look.
Gördüğünüz üzere Ada her zaman gibi look look diye diye buldu.
Look. Yaptı.
İkinci omumuzu da aldık ve şimdi ben mi sen mi seçiyorsun? Evet. Soruyoruz. Yeşille bakın hangi ton var? Açık ton. Yeşille arasındaki farkı bulmaya çalışıyoruz. Evet, hemen bakıyoruz, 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 bakıyoruz.
Look look.
Gördüğünüz üzere bana fırsat gelmeden Ada ikinci, o, üçüncü olsa hatta. Şimdi bir K alırsa look yapıp ve oyunu kazanıyor. İlk look'unu yapmış oluyor. Ne kadar fazla look yaparsa o kadar çok kazanıyor. Evet, bakalım koyu lacivert ve evet yeşil. Haydi Adacığım, bulmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar beni yapmak mümkün değil. Look look.
Adayı yenmek mümkün değil arkadaşlar. Yani üçüncü olsunu yap. Ben daha bir tane bile bulamadım. Açıyorum. Şimdi bakın bu şekil oluştu. Bu şekil bulmaya çalışıyorum.
Look look.
Gördüğünüz üzere Ada yani e, bir look look'ta herhalde bakın böyle. Evet, yeşille kırmızı arasındaki aynıları bulmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım.
Hmm, acaba ne?
Hmm, bir tane de ben bulabilecek miyim?
Look look.
Look look ama aynı anda ya. Ama tabii ki de Ada'ya veriyoruz. Tamam arkadaşlar.
Ben gösterdim.
Evet, Ada göster. Açıyoruz. Aman şu karaktere bakar mısınız? Ne komik değil mi?
Arkadaşlar ya.
Evet. Daha bakın karakteri açar açmaz Ada hemen look look diyor. Mümkün mü yenmek arkadaşlar? Mümkün değil. Ben çok zorlanıyorum. Babası da aynı şekilde. Ada bu konuda çok iyi.
Bakalım. Hı. Bak bununla bunu yaparsak kıyayı ben alırım.
Evet, ikinci look look'unu oluşturmak istiyorum. Evet. Yeşille sarı. Arkadaşlar ikisi arasındaki aynı rengi bulmaya çalışıyorum. Ben bulacağım bu sefer. Hayır. Hayır Ada. Hayır. Kabul etmiyorum. Ve... Ve, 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 ve. Evet, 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 evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bulmak da o kadar kolay değil.
Look look.
İşte Ada buldu. Ben şu an çok üzgünüm.
Adacığım bir daha gösterir misin? Hani nerede?
Look. Look.
Look, look, look diyor bir de. Hiç. Yani böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Öteki kartımızı açıyoruz. Look, look. Bunu da ben buldum. Hayır, hayır, hayır. Ben buldum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane kart aldım sonunda.
Ah.
Ve artık. Evet. Aç Adacığım. Sıra sende. Evet. Bu kadar. Bir dakika, bir dakika. Şuradaydı. Şurada, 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 şurada. Nerede, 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 nerede? Evet. Evet.
Look look.
Look, look. Ada buldu. Al Adacığım. Evet. Diğer kartı ben açıyorum. Gördüğünüz üzere açık mavi ile sarı arasındaki aynısını bulmaya çalışıyoruz. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Bulmaya çalışıyoruz aynısını. Bu arada iki tane look look yapan kazanmış oluyor. Ada şu anda e, yapmış vaziyette. Sadece bir K'si kaldı. Onu da bulursa Ada bu oyunu kazanıyor.
Ben bulacağım.
Evet, bakıyoruz.
Ben
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
ada sarıyım ben <laughs> arkadaşlar yanlış.
Hmm. Ada sarı, evet.
Ada Sarı bu işi gördüğünüz üzere look look.
Look, look
Look look. Ada look look yaptı ve oyunu kazandı arkadaşlar. Evet, gayet zevkli bir oyun. Hepinize tavsiye ediyoruz.
ediyoruz.